Arkadaşlar bu güzel baba gördüğünüz gibi Brawl Talk geldi. Sızdırıldı falan dedi ama son anda kapağı değişti. Adı Brawl Stars, Brawl Talk, Star Force sezonu, Albay Ruffs, uzay kostümleri ve daha fazlası diye hemen izleyelim.
Hello and welcome to Brawl Talk and to the first update of the year. Now, Ryan, what the heck are you doing?
Well, Jay, I'm so glad you asked because in this update, we are going to space.
Uzaya gidiyoruz diyor. Bana sormana çok sevindim. Bu güncellemede uzaya gidiyoruz.
Now suit up.
Not again.
Şimdi giyin, tekrar olmasın.
Perfect. Are you ready?
Mükemmel. Hazır mısın?
4, Here we
5, 4, 2, 1 ve işte başlıyoruz.
Hello and welcome to Season 5, Space Cat.
Merhaba, sezon 5'e hoş geldiniz. Uzay kedileri.
And we are releasing our first cat brawler named Kit.
Ve okursunuz siz.
Oh, it seems we got a replacement.
It seems that the new brawler Kit has been replaced by Colonel Ruffs!
Gördüğünüz gibi değişti. Yıldız kuvveti diye geliyormuş.
Welcome to Season 5, Star Force. Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force spaceship. He is a master strategist, our newest chromatic brawler, and a dog?
Berat Ali'ye abone olabilirsiniz. Şu an Laz da yayında.
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall it bounces.
Herkes yayında, YBC falan. Orada abone olun.
So it's kind of like Rico's, but a bit different because it's two at the same time, so you can have like interesting results.
Berat Ali'nin tahmini doğru çıktı.
Colonel Ruffs is a support brawler, so for his super, he brings down a supply drop from space that can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
And for the Star Force season skins, we have Derry One, you can see the name there, and Ronin Ruffs.
Bu çok güzel.
Also coming in the update, we have new Lunar New Year skins, and they're space-themed.
They are Space Otto Bull, Navigator Colette, and Dark Lord Spike.
Bu en güzeli. Ben bunu çok sevdim.
Keep an eye out because 2019's Lunar New Year skins are available for the last time.
And we are also getting a new Star Force skin, which is Dark Side Carl.
Son geliyormuş.
Also coming on Valentine's Day, we have a skin called Smooth Lou.
Bunun son kostümü galiba yok.
The Championship Challenge is back.
Öbür kostümü.
The first one is coming to you in February.
Şampiyona mücadelesi geri dönmüş.
If you pass this first stage, you can continue playing the championship through the game.
Şubat'ta geliyor.
And we are also getting 8 new gadgets
We'll be releasing 2 gadgets per week, and you'll be able to vote on which ones come first on our social media channels.
Yeni aksesuarlar geliyormuş.
and 6 animated pins.
And Lunar New Year pins.
Yeni ay yılı pinleri geliyormuş ve hareketli 8 geliyormuş.
That's our first update of 2021. Be sure to subscribe to catch all the news coming.
And we see each other again in March or sooner.
Ya varken veya Mart'ta.
Or in March.
Arkadaşlar Şubat'ta gelebilir güncelleme.
I think Frankie
Kamera arkası önemli değil. Şubat'ta gelebilir güncelleme. Beni takipte kalın. Güncelleme geldi. Gördüğüm an videoya gireceğim. Görüşürüz. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ve Gale 650'den 605'e düşürdüm. Bay bay.